Polisiydim bense gece yarısı o perşembe başladım ağlama dedim, o ağladı. Trabzanlar senin dilinde. Saçların mı ıslak yoksa ıslaklı yaşamak nedir? Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerim mi kaldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda. Bir kar tanesi ol
Kon dilimin ucuna.
Bir kar tanesi eri ağzımda. Algı filminin jeneriği.
Al işte. Görüntü yönetmeni oğlum, beyazlık ne orada?
Hangisi?
Ben o yüzden sağ taraftaki.
Soldakiyle sağdaki boşluğun aynısı.
Lan boşluk aynı da burası ne lan? Şurası ne?
Derinlik hocam.
Lan o derinlik değil ki.
Şöyle mi?
He, böyle olması lazım işte.
Bunun için
Eğer mesela bu böyleyse, şöyleyse derinliğe devam edeceksen bu makineye zoom koymuşlar. Tamam mı? Zoom yapıyorsun. Anladın mı?
zoom out.
Zoom in.
Şimdi tamam mı?
Bir de bu çekim çok kötü. Biraz daha